Şimdi dedi sen onu bitir. Can çıkıyor. Dedi oğlum senden konuşmuyordum. Şeytan geldi karşıma. Ve ne diyor? Ey Ahmed bin Hanbel, elimden kaçtın. Seni fitneye uğratamadım. Ahmed bin Hanbel ona ne diyor şeytana? Daha bitmedi. Ne zaman çıkar o zaman senden kurtulurum. Şimdiki durumumuza gelelim. Allah Azze ve Celle bizi şu Esed'in fitnesinden kurtardı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Biraz insanlar nefes alacağım deyince Ramazan'ın olayları çıktı karşımıza. Ondan da bittik. Şimdi yangın meselesi çıktı karşımıza. Kim yaktı? Umurumda değil. Yandı. Ha, onlar yaptı, bunlar yaptı, insan yaptı, hayvan yaptı, rüzgar yaptı. O dert değil. O çözülür. Önümüzde ne var şimdi? Yangın var. Oldu bitti bu olay. Hocam şunu yapmıyorlar, bunu yapmıyorlar. Olabilir. Ama ben Müslüman olarak bu duruma karşı ne yapıyorum? Benim rolüm nerede? Benim elim nereye uzatılmalı? Ne